Baba.
Kızım, Ovi. Ovi sen buraya nasıl? Adresi kim verdi sana?
Teyze de adresin varmış. Beni de o getirdi zaten.
Hangi teyze?
O.
Aslında efendim, Bayan Teco meşguldü ve Bayan Teco yönlendirdi, ona eşlik ettim. Biz alışverişe gitmiştik. Ben de işte eşlik ettim bu yüzden.
Baba, bu çalışan gerçek bir kahraman, biliyor musun?
Kapıda mı konuşacaksın yoksa içeri girecek misin kızım? Girsene.
Doğru. Baba, çok yoruldum. Bir sürü de şey aldım. Ayrıca teyze de bana çok yardımcı oldu. Biz çok eğlendik. Ayrıca orada bazı adamlar bana laf ediyordu ve onlara teyze dersini verdi.
Adamlar mı? Ne oldu? İyi misin?
Evet baba, ben çok iyiyim. Aslında ona teşekkür etmeliyiz. Yine her zamanki gibi bu durumun da üstesinden geldi çünkü.
Teşekkürler Bayan Archana.
Ovi? Merhaba.
Abi.
Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim.
Ne zaman?
Şimdi?
Güzel. Dinle. Teco buraya hiç gelmedi. İlk sen geldin.
Peki evde yemek var mı? Kurt gibi acıktım.
Tabii, hemen getiriyorum ben.
Tamam. Teyze, hadi gelsenize.
Peki.
Hallediyorum hemen.
Bekle abi. Teyze, bir şey isteyeceğim. Uzun zamandır ilk defa görüştük. Yani onlarla birlikte zaman geçireceğim. Yemeği de siz hazırlayabilir misiniz? Lütfen.
Ama kızım, öyle şey olur mu hiç?
Hayır, benim için hiç sorun değil. Bayan Ovi çok haklı. Ben mutfağı kullanabilir miyim?
Abi, nişan fotoğrafları sende var mı?
Evet, gel.
Öyle mi?
Göstereyim.
Hadi.
Beni engelleme. Lütfen. Bunca yıldan sonra ilk defa kızıma da yemek hazırlayabileceğim. Lütfen. Bırak yapayım.
Teyze sen de ye.
Aslında benim şimdi gitmem gerek.
Ama olmaz. Seni buraya yemek yemeye çağırmıştım. Lütfen otur. İyiyim. Yemekler çok lezzetli. Kim yaptı?
Hizmetçi.
Hizmetçi mi? Eli çok lezzetliymiş. Abi, benim adıma hizmetçilerine iltifat et lütfen. Yemekler çok lezzetli.
Yeni geldin ama nereye böyle? Bugün burada kal lütfen.
Yok abi, Arjun'la akşam yemeğine çıkacağız. Yapacak işlerim de var. Ayrıca o kadın bu eve gelmeden önce gitmek istiyorum. İkinizin onunla nasıl yaşadığını anlayamıyorum. Baba, gelmeden önce o kadın burada mı diye abime sordum. Sonrasında buraya gelebildim. Teyze, üzgünüm ama bugün sizi evinize bırakamayacağım. Başka bir işim var da.
Hayır, hiç sorun değil.
Gel. Kapıya kadar sana eşlik edeyim.
Tamam.
Archana, ne bu? Niye yaptın?
Biliyorum, bana çok kızgınsın ama doğruyu söylüyorum. Beni arayan Ovi'ydi. Alışverişe gidecekmiş. Benden yardım istedi ve beni aramasının sebebi de Ovi çalışanın olduğunu biliyordu. Onu nasıl reddedebilirdim?
Ama çok riskliydi. Ya öğrenseydi ne olacaktı?
Öğrenemez Manav. Bu olmayacak. Buna izin vermem. Çünkü şu an ben de gerçeği bilmelerini istemiyorum. Ve çabalıyorum. Kalplerini kazanmak için çabalıyorum. Büyük zorluklarla yapmaya çalışıyorum. Çünkü onların nefretine dayanamam. Neyse, çok vakit kalmadı. Sonunda ailemin dağılışını izleyeceğim. Gerçek bu. Burada elim kolum bağlı gidişini izlemek zorundayım.
Söyle. Ne diyeceksin?
Seninle konuşmam lazım Purvi.
Benimle ne konuşacaksın? Arjun, senin söyleyeceğin hiçbir şeye inanmıyorum. Ben seni neden dinleyeyim ki? Arjun, sen bana yalan söyledin.
Purvi,
Senin gibi birini sevdiğim için resmen kendimden utanıyorum.
Purvi ben sana yalan söylemedim. Bu yüzden şu an seninle konuşmaya cesaretim var. Beni birazcık anlar mısın?
Evet. Bana yalan söylemedin değil mi? Benden sadece gerçeği sakladın. Biz güzel bir adım atmak üzereydik. Ama sen bana Ovi ile nişanlanacağını söyleme gereği bile duymadın Arjun. Neden Arjun? Sen hem beni hem de Ovi'yi aldattın Arjun.
Purvi ben bunu kasten yapmadım, inan bana. Ovi ile defalarca konuşmaya çalıştım. Birçok kez denedim ama bir türlü olmadı işte. Bu akşam Ovi'ye gerçeği söyleyeceğim Purvi ve...
Senin ona bir şey söylemene falan gerek yok. Nişanda da söylemedin ki. Şimdi gidip ona söylesen ne anlamı olacak söylesene.
Purvi bak...
Ne değişecek he söyle. Yine herkes benim hislerimle dalga geçecek.
Purvi, her şey birdenbire oldu. Ne olduğunu anlamadım inan. Babamla da konuşmak istedim ama doğru yer ve zamanda değildik. Çok çaresizdim. Lütfen anla beni, lütfen.
Hayır Arjun.
Çaresiz falan değildin. Sonuçta Ovi'nin sana olan sevgisi daha yeni başlamadı. Ovi seni 14 yaşından beri seviyormuş Arjun. Ama benimle planlar yapıyordun.
Purvi.
Ovi'nin sevgisine bile saygın yokken benim sevgime nasıl saygı duyacaksın Arjun? Buna da cevap ver hadi.
Purvi bak.
Dokunma bana.
Purvi beni yanlış anlıyorsun.
Senin hakkında çok yanılmışım Arjun. Değiştiğini sanıyordum ama yanılmışım işte. Hala aynısın. Sen hala bundan 4 ay önce olduğun kişisin Arjun. İş odaklı. En sonunda kalbini dinledin sandım ama yanılmışım. Sen sadece ve sadece parayı düşünen Arjun'muşsun hala.
Hayır Purvi.
Çok bencil bir insansın. Sen Ovi'yi de beni de aldattın Arjun. Bunu neden yaptığını bilmiyorum bile.
Purvi yalvarırım benim söyleyeceklerimi bir dinler misin?
Orada dur. Buraya senin açıklamalarını falan dinlemeye geldiğimi sanma. Ben buraya kararımı söylemek için geldim. Ve şimdi beni dikkatle dinle. Bugün seninle bütün bağlarımı koparıyorum. Bundan sonra benimle bir daha konuşmaya bile kalkma.
Purvi?
Çünkü ben seni tanımıyorum. Ve ben yabancılarla konuşmam.
Purvi dinle lütfen. Bir dakika olsun lütfen dinle. Ovi'nin nişan için geldiğini bilmiyordum ben. Hiçbir şey söylemediler. Purvi bana bak lütfen.
Elimi hemen bırak.
Purvi. Purvi lütfen dinle. Purvi! Purvi beni dinle lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.